Merhaba, ben Rümeysa Tohumcu. Yeni Yüzyıl Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden 2019 senesinde mezun oldum. Daha sonra bir süre yardımcı eczacı olarak, bir süre de ikinci eczacı olarak çalıştım. Kendim için en doğru lokasyonu bulduğumda kafamdaki en büyük soru işareti eczanemin dekorasyonuydu. 38 senelik bir eczaneyi devraldım. Eczane tarihi eser bir binadaydı ve 38 senedir hiçbir dekorasyon değişikliği yapılmamıştı eczanede. Onun için çok fazla tereddütlerim vardı. Fakat dozaj mimarlıkla yollarımız kesiştiğinde oldukça rahatladım. Daha önce yapmış oldukları projelere yaklaşımları, aynı zamanda detaycı ruhları bana oldukça güven verdi. Eczaneme sadece dekorasyon yaptıracağım düşüncesiyle çıkmıştım yola. Fakat dozaj mimarlığın Beşiktaş Arnavutköy'ün bu tarihi yapısıyla da bütünleşmiş bir proje sunması beni daha da heyecanlandırdı. Hayalimdeki her detayı tek tek konuştuk. Sundukları proje benim hayallerimden bile daha güzeldi. Eczanemi açtıktan sonra müşterilerimden ve Arnavutköy sakinlerinden aldığım tepkiler iş motivasyonumu daha da arttırıyor. Her gün buranın ne kadar güzel olduğunu, Arnavutköy'e ne kadar yakıştığı tepkilerini alıyorum. Mimar Gökhan Bey ve Mustafa Bey her detayı benden çok daha fazla düşündüler. Eczanesini yenileyecek olan veya yeni açacak olan meslektaşlarıma dozaj mimarlıkla çalışmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Bana sundukları kaliteli hizmet ve ilgi alakalarından dolayı dozaj mimarlığa çok teşekkür ederim.